Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar tekrardan. E, tabi uzun süredir video çekmiyoruz. Çekmek de istemiyorum aslında. Hiçbir şeye yaramıyor çünkü. Yani anlayan anlıyor, anlamayan anlamıyor. Şimdi e, güncel bir soru, komik bir soru, salakça bir soru. Valla bu tarzımı beğenmeyen sayfadan çıksın ya da izlemesin. Benim şu paylaşımlarda denk gelir de benden araba alacağın haricinde hiçbir menfaatim yok. Para kazanmıyorum yani ben bu sayfadan. Ama görüyorum, üzülüyorum. E, bu kadar aşağılık bir ortamda güvenin kalmadığı, insanların birbirine değer vermediği, sadece ceplerini kontrol ettiği bir ortama geldik. Bunu hiç kimse düzeltemez. Bir kere bu, bir kere bu konuda hemfikir olalım. Ben ümidimi kaybettim. Son işte bunlar kenarda köşede kalan kırıntıların size e, aksi diyelim, aksediyorum. O kadar. Yani belki ben de yarın bir gün arkadaşlar dolandırıcı olun ya, bu artık dünya böyle dersem hiç şaşırmayın. Şimdi Ford Escort tutuluyor mu söylemeden önce şunu söyleyeyim. Facebook'ta bilen biliyor. Buradan da yalvarıyorum ara sıra. Diyorum ki arkadaşlar bakın bin yedi yüz iki bin neyse orada bir üye sayısı var. Benim derdim üye sayısıyla ilgili değil, para kazanmıyorum. Ya izliyorsun, kendini kurtarıyorsun mübarek. Bir tuşu basacaksın, paylaşı vereceksin ya. Bir paylaşı ver de yanacaklar yanmasın. Yani böyle bir sevaba sen hep ben mi el atacağım? Ya sen sevap kazanmak istemiyor musun? Ya da bir yardım etmek istemiyor musun? Ya benim telefonumun ciğeri olsa da size göstersem. Yani susmuyor ki. Diğer telefondan bahsediyoruz. Bu da öyle. Susmuyor. Şimdi arkadaşlar, senin cebinde yüz yetmiş bin lira var mı kardeşim? Var. Sen neyin tutuluyor musun, tutulmuyor musun soruyorsun. Zaten tutulan tutulmuş. Sende yüz yetmiş bin lira para var. Aşağılamak için söylemiyorum. Sende yüz yetmiş bin lira para var. yüz seksen var. yüz altmış var. Ayıp değil ki bu. yüz kırk var. yüz doksan var. Ya hangi araba tutuluyor yüz yetmiş bin liraya? Bugün koca koca lüks segment arabaların içinde bile tutulmayanları var ki marka veremem teliften dolayı. Bir de vermem yani. Niye? Anlamıyorum çünkü ben. Ford'dan başka bir şey. Neyin tutulmasından bahsediyorsun sen? Güneş tutulması mı? Ay tutulması mı? Nedir kardeşim? Sen kafan, beynin mi tutuldu senin? Sen yüz yetmiş bin liraya araba alacaksın. Ayağını yerden keseceksin. Sanayiye girmeyeceksin beş on sene. O araba seninle böyle mezara kadar gidecek. Böyle düşünüyorsan zaten sen araba alma. Bir daha söylüyorum, skuter al. Yani o da yeter mi yetmez mi ben anlamam o işleri. Ben çok ileri kafalı bir adam değilim. Ama Allah aşkına şu sorudan bırakın vazgeçin. Sayfalar dolusu görüyoruz. Bana da atıyorlar Messenger'dan.
Ford tutuluyor mu? E ben de sorarım şimdi. Opel Vectra tutuluyor mu? Fiat Punto tutuluyor mu? Toyota tutuluyor mu? Hani efsane var ya, bir de kasası var. Tutuluyor mu? Yapmayın Allah aşkına. Daha bir sürü var da ben şimdi hepsini sayamam. Yani bilgim de yetmez. Duyuyorum ben sanayide. E bunlar tutuluyor mu? Abi yüz yetmiş bin liralık araba tutulur mu ya? Sen e, ne yapacağız? E söyleyeyim, söyleyeceğim şimdi zaten. O, o bilgi dağarcığına sahip olduğum için ben senden öndeyim. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Şimdi bu araba iki yüz kırk bin lira tutulan araba. Kendi segmentinde. Bak formülle veya neyse teatral anlatıyorum. Sende de yüz yetmiş var. Bunu alamıyorsun. Bu iki yüz kırk bin liralık arabayı veya iki yüz altmış bin liralık arabayı, yani masrafı olmayan iyi dürüst esnaftan veya arkadaştan alacağın arabayı alamayacağına göre bu sefer bunun muadili olan başka temiz, yalap şap boyanmış edilmiş bir araba buluyorsun. Aynı arabanın iki yüz altmış bin liralık veya iki yüz kırk bin liralık olan segmenti hop adam sana geliyor. Sende yüz yetmiş var ya, ya sendekini kapacak o. Çünkü bu motor istiyor, şanzıman istiyor, direksiyon kutusu istiyor, klima çalışmıyor, tesisat çalınmış, paspasına kadar alınmış falan filan. Gel hayrını gör diyor ya. Siz kafa kafaya geliyorsunuz ya. İşte orada olay kopuyor. Orada bitiyorsun. Sen bitiyorsun. Yani ailene kadar, eşinle, ailene, hanımına kadar yansıyor huzursuzluk. Çünkü sen oh be Ahmet'ten kelepir aldım, iki yüz altmışlık arabayı yüz yetmiş aldım diye salakça, aptalca, malca düşünürken senin sanayi, e, tamirci, usta, parça bulma, benim gibi bir aveli bulma <laughs> sorunun başlıyor. Tabii. Bu başlıyor. Yani sen bu dönencenin içine giriyorsun o anda. Farkında değilsin. O sattı, o aldı yüz yetmişi, saydı gitti o. Çünkü onun için fark etmiyor ki. Zaten araba yüz otuz aldı o. Hadi olsun yüz elliye al. Adam on bin lira kar koydu mu bir şey yapmıyor ki. Alıyor, satıyor on bin lira cebine durduk yerde. Benim emekli maaşım on iki bin sekiz yüz lira. E adam beş dakikada alıyor. Senin gibi bir malı buluyor. Çakıyor gidiyor. Sen oradan aldın arabayı. Şimdi tabii ben bu konularda isim vermiyorum. Vermeye de gerek yok. Hangi birini vereceğim bir de? Ali diyelim, Veli diyelim. Fark etmez. Çekindiğimden değil. Yani o isim önemli değil ki. Mallık önemli. Dün gene e, buradan tanışıp e, konuştuğumuz bir kardeşimiz. Bana sormadan dersem büyük bir laf olmuş olur.
Benim YouTube'daki şeyleri izleyerek, daha önce de telefonla konuştuğumuzdan aldığı bilgilere dayanarak, tırnak içinde beni kazımayarak gitmiş bir muhitten, bir şehirden araba almış. Dün dönüyor. İşte şöyle bir uğultu var. Ben usta değilim. Uğultu var, buğultu var. Bilmem ne. E tabi araba çıkıncaya kadar hesaplanmış, ayarlanmış. Tabi bu şakası için. İşte oradan çıkıp Uşak'a, ya oradan dedim Ankara işte. Ankara'dan çıkıp Uşak'a gelinceye kadar ötmesin. Ona göre ayarla usta. Uşak'tan sonra ötebilir şeklinde. Detaylara çok takılmayın. Yandım Allah dün akşam işte sekiz dokuz on neyse beni aradı. Abi ben yürü diyemem. Dur da diyemem. Ben arabanın durumunu bilmiyorum. Usta bile demez ki onu. Yürü derse şanzıman inerse aşağı ne olacak? E abi sen sana güvendim. He sen arabayı alırken bana güvenme. Bana sorma. Benim telefonum yedi yirmi dört, ikisi de açık. Ara oradan bir görüntülü, ben adamı bir sıkıştırayım. Bak kardeşim seni ifşa ederim. Üç kağıt yaparsan bu adamı kandırırsan. En azından o yüreklilik Türkiye'de bir tek bende var gördüğüm kadarıyla. E kardeşim sen kafana göre iş yapmışsın, sonra beni arıyorsun, ne yapayım? E ben ne yapayım ne bileyim. E yapmayın bunu. Yani az önce benim dediğim gibi Ford Escort satış Facebook'ta sayfamız var. Bilen biliyor, bilmeyen bil, bilen bilmeyenlere söylesin. Bir de Ford Escort orada da dolandırıcılık devamlı. Tamam bitti artık yani. Bunu hiç şey yapmayın, uzatmayın. Artık bitti. Bitti. Piyasa bitti. Yani piyasa derken dolandırıcılık had safhada. Ford Escort yedek parça sayfası açtık. Ha ben de parçalarım var. Benimkiler bulunmayan, bir de fiyatlarım pahalı. Yurt dışından gelen arkadaşlar ona iki tane getirtiyor. Buna bir tane öyle. Ya benden almayın zaten. Ben kendimin reklamını yapmıyorum burada. Hadi gel hava akış metre var falan filan. Bazı kanallar gördüm bir iki tane. Araba dört günde dört tane Ford çıkarmış adam. Dört günde dört tane Ford nasıl çıkıyorsa ben bilmiyorum tabii. Her şeyi bitmiş. Dört günde dört tane Ford çıkarmışlar. Boyası, macunu, yapışırını, edici, her şeyi bitmiş. Dört günde dört tane Ford hazır. Yeni müşteri, aa yetiştiremiyoruz falan. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Neyi yetiştiremiyorsun işte? Böyle bilmem ne sanatı deniyor ona işte. İkna sanatı mı? İkna, pazarlama tekniği. Ha. E ben de eski pazarlamacıyım ama maalesef ki ben dürüst değilim de ben yapamam yani. Ha, ben o ahlaksızlığı yapamam. Başka sayfalara sataşmak gibi niyetim olmadığı için bunu burada kesiyorum. Şimdi o sayfalardan ulaşabiliyorsunuz. E burada YouTube kanalında telefonumuz var. Ulaşabiliyorsunuz. E mübarek yapmayın şunu ya. Bak şimdi e, sorular. Ford Escort tutuluyor mu? Ustasını bulabilir miyim? Parçasını bulabilir miyim? Parça bende. <laughs> Yok. Başka arkadaşlarda da var. Benimkiler kontrollü. Şimdi kendimi övmeyeyim. Benim yapım biraz değişik. E, hasar kaydı var mı? Ya mübarek. Arabanın önünde ve arkasında plaka var ya.
Orada kaçtı o? kırk dört altmış altı mı bilmiyorum, şu an aklımda değil. Atıyorsun, plaka sorgulama yapıyorsun. Oradan çıkıyor hasar kaydı. Bir dakika. Bir dakika çakal. Uyanık. Tatlı su kurnazı. Çıkmıyor. Orada çıkan hasar kaydı kayıtlanmış hasar kaydıdır. Hani perte yaklaşmış bir arabayı bile adam sigortadan yaptırmayıp kendi imkanlarıyla yaptırırsa araba zaten sakat. Sen o hasar kaydını göremezsin ki. Ya bunu ben mi söyleyeyim sana? Soldan bir darbe yemiştir, far kırılmıştır, sol çamurluk değiştirmiştir, onu işletmiştir, bin sekiz yüz lira hasar kaydı var falan. E arka sağ taraftan direğe girmiştir, onu usta çektir şunu direğe bağla da zincirle çekelim falan yapıldı etti. E, o, o hasar kaydına çıkmaz ki. Ne salak sorular bunlar ya. Gelelim ikincisine. Fazla uzatmak istemiyorum. Vallahi tiksindim artık yani. Ben sayfayı da kapatıp bu YouTube'u da kapatırsam şaşırmayın. Ha, ha, kimsenin bana ihtiyacı yok eyvallah da. E, kilometre. Ya adamlar artık bunda mütevazi olamayacağım. Adamlar direkt artık benden kaptılar bu işi. İlanların altına görüyorum ki bunlar da kilometre olmaz diye. Benden öğrendiler. Birçok şey benden çal-, şey oldu, taklit edildi. Bu çok hoşuma gidiyor. En azından yayılsın, insanlar zarar görmesin. Ha, bu işin mucidi benim değil. Aman aman benim egom yok. Ben kendini alay eden bir adamım. Bak sıkıntı basıyor üstüme. Ya şimdi kilometre yok kardeşim işte. Yok. beş haneli doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda ben de ilan verirken öyle veriyorum. Bu ne abi diyor. Şimdi <laughs> buradan bir şey söyleyemiyorum da. Ya kardeşim yalan söylememek için ben de kırk sekiz bin yazıyor. Ya kırk sekiz bin olur mu Allah'ını seversen, doksan sekiz model araba. Şimdi garaj arabasına sokmayın beni. Şimdi bir tane e, ukala çıkar. Çünkü var bir de öyle ukalalar. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Geçen gün anlatmışım anlatmışım. Bir tanesi yazmış. Abi şase numarasıyla motor numarası farklı. Ya biliyor ya çok doktor. Uuu ordinaus, profesörüz. E dedim bravo zeki insan. İnsanlığı kurtardın da. Bu kadar bilgi vermiş bu adam. Bir teşekkür et bari ya. Dilimiz sürçmüş. Yanlış söylemişsek onu mu kendine çevirip de ego haline getirip onu kullanıyorsun dedim. Cevap vermedi. Utandı. Şimdi ben küfür etmem. Yani küfür edin de mahkeme veriyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. Be kardeşim bu kadar bilgi vermişim, yırtmışım. Bak evimdeyim ya. Evim burası. E, e, çünkü dün konuştum gene e, ben YouTube çekmek istemiyorum. Video bu ne bu haltsa. E, ama durmuyor ki ardı arkası. Ahmet abi senin seyrettiğim videolarını ama e, böyle bir hata yaptık. Hatayı bana yapmadın ki. Kaç dakika? on bir dakika. Hatayı bana yapmadın. Hatayı kendine yaptın. Ailene yaptın. Şimdi benim arabam iki yüz kırk bin, iki yüz yetmiş bin, seksen bin, altmış beş. Ben de artık değiştiriyorum haberi. Oynuyorum. Borsa gibi. Ne yapayım?
Kafamda bir sekiz var. Bir tane bir sekiz alacağım. Onunla hatta YouTube çekeceğim. bir sekiz çekenlerden de arayan oluyor çoğunlukla. Sırf da onlara kıyak için almayacağım tabii ki. Ben öyle zengin bir adam değilim. Kendim artık onu kullanacağım. bir sekizi çünkü anlatamıyorum. Belki kendim alırsam beni belki örnek alırlar. Belki bir kısım. Yani asılı araba alırken yani yok o tutuluyor mu bu tut. Sen önce kendi tutulmana bak. Ya bende yüz yetmiş bin lira para var Allah aşkına. Bisikletim bile yüz bin lira. Ee, scooter'ım bile yüz on bin yüz yirmi bin olduğu bir dönemde ben ne yapıyorum ya? Dört tekerleği, motoru, şanzımanı, direksiyonu, vites kutusu, şusu busu olan bir arabayı alıyorum. Klimayı bırakın şimdi. O A B S'lere falan girmeyin. Çıkın oradan. Ben ne yapıyorum ya? Bir haddimi bileyim, bir kendime geleyim ya. Ya da bu sana ağır gelirse ben kendime söyleyeyim. Ben iki bin yirmi dört Mercedes A M G'yi biliyorum sadece. Onu alayım S L K M. Ben ne yapıyorum ya? Bak kendimi aşağılıyorum ben şu anda. Ha sizi aşağılıyorum falan sanmayın ya. Dost acı söyler kardeşim. Ben ne yapıyorum derim ya. Benim kıçımda don yok. Ben kalkacağım Mercedes A M G'nin peşine düşeceğim. Onun sayfalarına gir. Ben daha onun sayfasına girsem elli bin tane modeli var ya onun kategorik olarak. Ben onu bilemem hangisinde model, full paket, yan paket, ön paket. Benim araba, bildiğim araba bu. Ama siz bunda bile kazık yiyorsunuz be kardeşim ya. Bu kadar laf söylüyoruz, anlamıyoruz ya. Anlamıyorum yani, ben size söylüyorum. Ya aptalsınız siz diyorum, şu diyorum, bu diyorum, bu, bu şefkat tokadı diye bir laf var ya. Söylüyoruz. sekiz kişi vallahi dokuz kişi bu hafta burama geldi yani. İstanbul'a gittim geldim, burama geldi ya. Ya böyle bir rezillik olmuyor. Ya kafa mı almıyor, beyin mi almıyor? Bak bir de diyorum ki bu kadar hani işimin arasındayken beni bir şey sanmayın da e, iyi kötü ekmek parasına ben de koşturuyorum. Bu kadar işimin arasında derken bunu kastediyorum. Bakın detaylı anlatıyorum. Yani kötü bir insan değilim. Ahmet abi müsaitsen bir görüntülü arayalım. Senin ya sen beni bir ara bakalım görüntülü. Yanındakine ben bir kendimi izah edeyim. Böyle bir güç var elimde. İfşa ettiğimiz kaç tane insan var. Ederim ben abi. Öleceğim, ben bu yola baş koydum. Öldürüleceğimi biliyorum. Fark etmiyor. Çünkü ben çomak sokuyorum. E görüyorum ki ama benden başka, bunu rahat söylerim. Benden başka da yürekli yokmuş bu Türkiye'de yani. Pes. Pes diyorum. Birkaç arkadaşımız benim arkamda. O kadar. E sen git oradan görüntülü ara. Biz adama bak birader. Böyle olsa şöyle olur, şöyle olsa böyle olur diye. O tarafa da döneceğiz ama. Alana da diyeceğiz ki kardeşim senin cebinde de yüz seksen bin lira var. Yani sen de kimin haddini bil diyeceğiz. E siz böyle yapmıyorsunuz ki. iki yüz altmış bin lira bandında temiz arabadan bahsediyorum. Kendiminkini örnek veriyorum. E sen e, tamam yüz doksana ver. O kurban pazarı e, hayrını gör. Göremezsin abi. Bak sayfada paylaşıyorum. Öyle bir araç aldığında bir kere bir usta, masraf, parça, sanayi, ondan sonra ben, çünkü bulamayacağım parçalar var. Vakit, para, bunların hepsini de birden almış oluyorsun. yüz seksen bin lira, iki yüz kırk bin lira denilen arabayı alıyorsan Bu ne oldu ya? Yerlerde sürünüyor. Ben piyasayı arttırmak için bu konuşmayı yapmıyorum. O zaman diyorum ki e, bir C L X, ortalama bir C L X eli ayağı düzgün iki yüz bin lira bandında. Ben normal şeye göre konuşuyorum. Araba bu da artık sen de o eşek almıyorsun, eşek de alamazsın da. Araba lan bu. Bineceksin buradan Çanakkale'ye gideceksin. Ben İzmir'deyim. Konya'ya gideceksin. Araba bu. Otobüs parası vermeyeceksin üç bin lira, iki bin beş yüz lira. iki yüz bin bandında. Yoksa paran zorlarsın yüz doksan beş, yüz doksan, o adam da verirse verir. yüz kırkım var dediğin zaman bir de sen dolandırıcısına veyahut da kötü niyetlisine denk geldin mi sana yüz kırka verir zaten arabayı. Zaten çöpten aldı arabayı geçerken. Yerde çöpte buldu aldı. Ondan sonra sen yandım Allah'ım. Ya beni arıyorsunuz ya artık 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 diyorum bak iyi anlayın. Beni arıyorsunuz ya. Vallahi acımıyorum. Bakın vallahi billahi tallahi acımıyorum, beter olun. Çünkü ben buradan bu kadar feryat ediyorum. Eğer buradan beni izleyip de arkadaşına paylaşmayıp arkadaşının yanmasına vesile olan arkadaşımız varsa o ona söylesin. Niye beni uyarmadın desin. Ya bunu uyaran bir tek ben değilim ki ya. Ben zaten bir kahramanlık peşine de çıkmadım yani. Ama biz de güzel, güzel arabalarımızı satamaz hale geldik ya. Kaç tane arkadaşımız var böyle Türkiye'de. El emeğinin göz nuru yapıyor, ediyor, duyuyorum. Yok üstüne beş bin lira on bin lira kar. beş bin on bin lira karla araba mı satılır ya? Adam altmış bin lira elli bin lira masraf yapmış. üç hafta bir ay sanayiden çıkmamış. Ya bu konuda kendinize gelin. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Aptalsanız aptallığınıza devam edin. Bakın aptalsanız aptallığınıza devam edin. Akıllıysanız gene aptalsınız. Çünkü iki yüz altmış bin liralık arabayı yüz seksen alıyorsunuz, zaten aptalsın. Ona da devam edin. Benim söyleyecek bir şeyim yok. Ama aradığınızda e, bilmiyorum performansı fark eden fark etmiştir. Artık eskisi gibi bu sayfayı izleyip benle telefonla konuşup buna rağmen gidip bu kazığı yiyen arkadaş beni aradı mı eskisi gibi ilgilenmiyorum artık. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Ama acımıyorum diyorum. Yani böyle söylüyorum. Yani sevinmiyorum ama acımıyorum da. Çünkü benim boğazım patladı burada. Yani bu şartlarda son söz şu olsun. Araç alırken mottonuz şu. Motto demek hedefiniz şu olsun, kafanızdaki hedef. Ne kadar köfte, o kadar ekmek. Bitti bak. Ne kadar köfte, bu İzmir'in atasözü mü bilmiyorum ben. O kadar ekmek. yüz yetmiş bin lira, üç yüz bin liralık araç, Ford demiyorum bak. yüz on bin liraya, iki yüz seksen bin liralık araç olmaz kardeşim. Olursa tanışırız seninle. Beni ararsın çünkü tanışırız. Bir şekilde tanışırız. Herkes Allah'a emanet olsun. Bu kadar laftan sonra, bu kadar uyarıdan sonra mutlaka içinden aptalları kurtardığım aptalların içinden daha kalan aptallar çıkacaktır. Vallahi acımıyorum. Söyleyeceğim bu. Herkes Allah'a emanet olsun.